Hepinize selam dostlar, ben Furkan. Bugün dostlar sizlerle birlikte yine yine Car Parking Multiplayer oynuyoruz. Car Parking Multiplayer'de online game'de Samet abimiz var. Arkadaşlar Samet abiyle bugün biraz yanlayacağız. Ondan bir buçuk saat sonra yakın, yani bir saat sonra da bir arkadaş gelecek. Ama arkadaşlar normalde sesli konuşmak isterdik. Ama abimize sordum, abi konuşalım mı? Dedi ki yok kardeşim konuşmayalım. On, yani gerek yok dedi. Hemen şuraya şifre yazayım. Tamam, giriyor. Ee, şimdi yanlışlıkla çıktım oyundan, hemen o zaman kaydediciyi de hazırlayayım dedim. Videoya gireyim dedim. Hemen söyleyeceğim abimize. Samet abimiz benden yedi sekiz yaş büyük. Ee, bir, lise bire gidiyor. Yani olmaz diyor ki kanka diyorum abi. Abi benden büyüksün, bir şey olmaz diyor. <laughs> Yanlışlıkla çıktım yazayım.
Ama e, arkadaşlar bir şey olmazlarla bitmez. Her şey olabilir.
Ee, yanlışlıkla çıktım. Çıktım. Yo, YouTube video video sındasın. Videosu, YouTube videosundasın yazdım. Hemen. Neredeymiş o? Aa yok, niye yok? Allah Allah. Galiba yanlışlıkla çıkmış o da. Yok ya dibimde. Ya. O galiba o da çıkmış. Hemen bir bakalım. Anne o da çıkmış. Serverda yok. Hemen girer. Benim oyunda olduğumu görür. Yanlışlıkla çıktım ya. Benim bazen elim başka tuşlara geliyor. Yapıyorum. Ne yapayım?
Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet dostlar, ablam doğru diyor. Bu arada security'ler. <laughs> Yani korumalar, ne yapıyorsunuz? Bizim arkadaş hala girmedi, Samet abimiz. Samet abimiz niye girmedi, Allah Allah. Ne, şehre mi gitti o acaba? Köprüden. Yo, şehre de gitmez o. Söylemeden. Burada şehir ama yani. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet dostlar, devam edelim. Hemen geldim ben. Ee, koşalım. Yapıştıralım bir Samet abimiz. Minus serverda. Serverda. İki kişi gösteriyor. Galiba giriyor. Aynen şimdi girdi. Yanlışlıkla çıktım yazayım. Yanlışlıkla çıktım.
Çıktım. Yanlışlıkla çıktım. YouTube videosundasın. Geldim abici, geldim, hemen yanındayım. Programın. Abi adım Furkan. Şimdi abimiz hemen derim. Böyle böyle şöyle abi dedim. Şimdi şöyle bir e, drift'e park edelim. Arkadaşlar bazen ta- telefon şarjdan çıkıyor. Hop hop yavaş gidelim de. Hemen nerede bir bakalım. Aynen orada. Hemen duralım. İnelim aracımıza. Dur abi dur, nereye? Süreyim yazdım. Süreyim. Süreyim yazdım. Gel. Benimki ileride. Atayım mı seni hemen? Heh, aldı. Aldın mı? Samet abi al. Buyur gel. O bu hız hileli galiba araba. Gel. Buraya odaklayalım arabayı. Ha, hız hileli bu araba. Bayağı da gidiyor yani. Bayağı iyi gidiyor hemen. Şöyle odaklayalım hemen arabayı. Şu şeritte olması lazım. Dur abi hemen söyleyeceğim. Kanalını değiştirip geleyim hemen. Dur tamam dur tamam. Tamam araba dur. Yavaş ol. Şu şeritten. Hı. Hemen uçur arabayı. Dur dur. Cüzde ismi. Aha. Dur tamam dur. Başka.
Hemen aracımı altıma alayım. Yanına gideyim. Hemen gideyim aracımın yanına.
Konuşacağız. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Zil bildirim
Evet. Evet. Gel abi gel.
zil bildirimleri
Artık abimizin toşu çok iyi ya.
zil bildirimlerini aktifleştir.
Geliyorum yazıyorum. Hemen arkadaşlar çıkalım. Hemen yapalım işimizi. Yıldızlar grubu koyalım.
Videoya geçmeden önce
Yıldızlar grubu Car Parking koyalım hemen.
bildirimlerini aktifleştirmezseniz gerçekten
Furkan Out Garaj Car Parking'ti. Hemen değiştirelim adını.
zil bildirimlerini aktifleştirmezseniz gerçekten hiçbir işe yaramaz.
Ha, bu değil. Hemen arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar hazırladım. Adını Yıldızlar Car Parking koydum, yani değiştirdim. Furkan Out Garaj Car Parking'ti. Hemen değiştirdim adımızı. Açıklamayı da ablam bir şey yazmış.
Ama videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın.
Abi. Server'da mı? Evet. Adı Yıldızlar. Hayır. Burger. Burger. Orada bitirelim. Orada bitirek. Hemen burger'e gidiyoruz. O da oradan geliyor hemen. Yes. Hemen şu burgerde bir bitirelim videoyu.
Geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerini
Gel gel burada. Şöyle bitirelim.
Gel yanıma böyle. Aracımızı P atalım. Çıkalım. Gel yanıma. Bitirek. Hadi öyle bitirelim arkadaşlar. Dur. Hatta hemen ben arabasını getireyim. Ne yazmış? Canlar dedi.
Kanala abone olmayı unutmayın. İlk indirimlerini aktifleştirmezseniz gerçekten
Dur abi arabanı koyayım ben. Daha bitmedi yazacağım. Şimdi arkadaşlar bitiriyoruz hemen. Şöyle.
gerçekten hiçbir iş.
Şöyle bitirelim. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.